Arkadaşlar güzel bir de Stick War Legacy oynuyoruz. Yani kısacası ok oyunu. Hadi bakalım. Ok oyunun ikinci bölümüne karşınızdayım. İşte ben biraz zombi modu oynadım. Sonsuz eller diye. Devam et. Gece 3 normal. Şimdi biz bir tane madenciye verelim. Bir de Spartalı'nın kalkanına verelim. Okey. Madenciye verdim arkadaşlar. Evet. Bizim krallar burada. İşte bakın bu efsane bir şey aga. Hemen Spartalı'mızı basalım. Bak toksik. Bak bu zombi çıkartıyor. Bakın. Zombi çıkart. Arkadaşlar bu yüzden boş boş bize ordu kazandırıyor. Bu güzelmiş. Bu güzel arkadaşlar. Saldırın bakayım. Bu devi koruyun. Dev çok önemli arkadaşlar. Dev ölürse biz de ölürüz. Bol bol zombi çıkartıyor aga. Bizim adamlarımıza savaşında yardımcı oluyor. Bu toksik. Bu zombiler kaçmıyor. Bu güzel. İşte mecbur saldırıyorum çünkü bu boss ölürse bizim işimiz biter. Boss'un ölmemesi lazım. Öldürmemeliyiz boss'u. Ölmemesi lazım. Abi biraz geri çekilelim. Tamam. Bu çıkartıyor arkadaşlar burada. Yani sorun yok. Bu burada çıkartıyor. Hemen can toplasın bunlar. İşte zombiler sayesinde yeneceğiz. Hadi biraz daha çakal. Aslan parçası. Hadi koçum göreyim seni. Helal lan. Vallahi helal. Bakın. Bir sürü zombi çıkartıyor da bizim ölecek lan bu. Tamam saldırın. Beyler saldırın. Şimdi bir tane daha Spartalı çıkartmamız lazım. Ulan bu boss çok güzel lan. Her defa şey çıkartıyor lan. Oha manyak gibi vuruyorlar lan. Oha manyak gibi vuruyorlar abi. Heh, bizimkiler dalın oğlum dalın, tartaklayın tartaklayın. Hadi oğlum. Güzel kalkanlarıyla koruyorlar. Bir tane daha Spartalı basıyorum. İşte yani ordumuz sınırsız. O yüzden gerek yok. Bakın arkadaşlar bu dev sürekli boss çıkartıyor. Yani adam çıkartıyor. Şimdi Spartalı'ya biraz güç vermeliyiz. Spartalıyız.
Bu boss çıkıyorsa çıksın aga. Arkadaşlar bu boss çok güçlü çünkü. Yüzden çıkıyorsa çıksın. Şimdi alttan çıkanlar gelirse biraz fena olur. Yani bizi tartaklayırlar. Ya sıkıntı yok ya, bu kendini koruyor arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Boss sevdim. Vallahi. İşte şu anda aa, yerden çıkanlar geldi. Ulan bizimki de yerden çıkartıyor bunları. Ulan. Nasıl iş ya? Aklım karıştı. Artık defansa geçin oğlum. Canı fırlandı fırlamadı ben bilmem. Tamam, zonk diye vuruyor arkadaşlar. Bu bence boss'tan güçlü çünkü bayağı güçlü arkadaşlar. Hücum edin oğlum. Abi zehirler geliyor. Saldırın aga. Zehirciler sorun yapıyor. İşte bakın bu çok işe yarıyor. Bu boss'u çok sevdim. Aşırı iyi. Bizi bayağı bir hayatta tutar. Bayağı bir hayatta tutar. Bir tane daha boss basak. Spartalı pardon. Çıkartın. Vurun. Tamam. 40 kişi olduk. Mükemmel abi. Direkt orduyu fullledik ya. Bu nasıl iş kardeş? Direkt yendik. Okey. Kolaya yeniyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Çık şuradan. Aga çık dedim. Kaydet ve çıka bas. Hemen. Şöyle. Sandık açma. Aa, hayır ya. Açamıyoruz. Devam edelim. Şimdi Spartalı reise basalım. Bir tane de madenci reise basalım. Kazması daha iyi olsun. Şimdi bizim boss güzel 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 güzel. Şu kassın. İnşallah çok şey gelmez. Güçlü bosslar. Yoksa bizimkini sikebilir. Arkadaşlar bu arada her maç başı bizim adamlar gidiyor. Zombiler gidiyor, biraz, biraz kötü ama yani yeniden çıkartıyor abi. O yüzden sorun yok. Abi bunlar can kassın ya. Bizimkiler defansta koruyor. Sorun yok yani o yüzden. Spartalı boss gelebilir. Gelirse arkadaşlar çok sorun yapabilir ama bizim bu kadar zombiyi bir şey yapamaz bence. Yani az da çıkartıyor ama bu çıkartıyor. Arkadaşlar bu bence sonsuza kadar dayanabilir. Çünkü arkadaşlar aşırı güçlü. Bakın bir tane daha olsa bir tane daha koyarız. Sandıktan çıkarsa var ya, üf ne gülerim var ya, üf. Oha. Beyler can topladınız herhalde. Bir tanesi de toplamaz kardeşim. Hücum edin. Oh orduya. Saldırın bakayım.
Oha, bayağı sorun yapıyorlar. Ulan çıkartsana. Çıkart çıkart. Oğlum çıkart. Oğlum. Heh. Bize defansçı lazım. Defansçı. Hemen Spartalı basmamız lazım. Durun. Şu oyun kastı. Heh, düzeldi. Yine düzelmedi. Ulan bu nasıl? Bunlar ne kadar fazla zombi basmış. Öleceğiz ulan. Tamam, siz geri kaçın. Zombiler halledecek. Lan zombi çıkart oğlum. Tamam mı? Tamamdır abi, kuş bizde.
Sən niyə vermədin, onda gətir üçünə də verərsən. Şimdi mənim pulum yox idi, mənə də
Okçular ölmedi inşallah. Ölmemiş, geri çekil. Siz can kasın, bizimkiler hallediyor. Bayağı iyi lan bu boss. İyi ki basmışız. Bakın yendik direkt. Bizimkilere ihtiyaç kalmadı herhalde. Madencinin kazmasını bir fullleyelim. Sparta Reis'e de verelim. Ay burada Spartalı çok iş yapıyormuş. Bunu görmüş olduk. Siz geri çekilebilirsiniz. Bizim boss iş yapıyor. İş yapıyor değil. Yargı dağıtıyor. Vallahi yargı dağıtıyor lan bu boss. Efsaneymiş bu. Orada yerden çıkarlar gelirse savunmaya geçeceğim. Ha çıkart sen, çıkart çıkart. Ver coşkuyu, ver coşkuyu, ver ver. Ver rahatlayak. Coşku ver, coşkuyu. Tamam, bizim boss sürekli çıkartıyor. Arkadaşlar bu değerli bu arada. Çok aşırı değerli. 750 elmas sandıktan şansa çıktı. Abi yani bence bunu hiç kimse yenemez. Bizimkiler can topluyor. İşte nasıl Titanic battı. Batmaz yerler battı ya. Bu da onun gibi olabilir ha. Vallahi <laughs> komik olur. Bize saldırmayın. Boss sizin ananızı aldatır yani. Yalan söyleyemiyorum. Neredeyse fırlandılar aga, ne yapalım. Bir Spartalı. Zaten bu Spartalı ezik Spartalı, o yüzden sorun yok. Kardeşim ağaçlar bir vursana kellelerine. Kardeşim vur. Oh, afiyetle ezdim. Oh oh oh. Lan saldırın lan. Bizim boss ölüyor. Ölecek oğlum. Ölecek. Ölmesin. Saldırın. Bu çıkarmaya devam ediyor, güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bizim zombiler ölümsüz yani arkadaşlar. Zombiler ölümsüz. Sikiyoruz bu arada. Çok fena. Çok. Okçu basalım artık. Geldik. Okçu geldi. Aa, artık sandık açıyoruz. Biraz okçuya verelim arkadaşlar, yazıktır.
2 dakika kaydet ve çık. Sandığı açalım. Ya niye açılmıyorsun ya kardeşim? Son ölüler. Sen turnuvaya ne kadar kalmış? 32 dakika. 32 dakika. Güzel güzel. Bu oyundan sonra videoyu bitiririm herhalde. Herhalde. Ha, okçu basak arkadaşlar. Okçu olmazsa olmaz. Ancak Sparta olarak zaten bizim adam sürekli zombi çıkartıyor, o yüzden sorun yok. Yerden çıkarlarsa sorun. Ama bu zombileri koruyor zaten bunu. Bu zombileri kendisini koruyor. Ananı satayım. Defansa geçin oğlum. Defansa geçin. Defansa geçin. Saldırın. Ulan boss sikecekler lan. Sikmeyin oğlum. Lan sikmeyin. Lan sikiyorlar lan. Lan. Lan boss oluyor.
Restoran olsa da indi bə hər şey
Lan boss oluyor. Lan korusanıza zombiler.
Restorana işə çıxmır.
Lan Spartalar koruyun. Boss'u koruyun. Ha şükür ya. Az kalsın ölüyordu. Canını yarıya indirdiler. Çok sorun. Çok sorun. Çok fena. Çok abi sorun yaşadık. Hala geliyorlar amına koduklarım ya. Ulan bıraksanıza boss'tan ne istiyorsunuz? Ulan ölecek. Yardım edin ulan, yardım yardım. Ulan kendini koru sen. Tamam mı? Allah Allah. Kendini koruyamıyor hala. Geri çekil deyince de çekilmiyor. Tövbe tövbe. Aman bol bol. Bol bol okçu artık. Ama sürekli geldiler. Bayağı sorun yaşadık. Lan bizim boss'a da giremiyoruz ki. Bizim boss'a girmek istiyoruz. İşte geri çekilin. Aa yendik. Abi boss ölmek üzere. Ölmek üzere.
Başqa niyə ki, açığını alsınlar, kim oynayanlardan alsınlar.
Ya niye hep oyuna giriyor amına?
Hərəsindən 1-2 manatlıq
Kaydet ve çık.
Başqa niyə?
Ya niye birer birer vermeye başladı? İşte inşallah gebermeyiz. Gerçekten. Abi sen de geri çekil ama ya. Arkadaşlar bu oyunun yapımı çok gıcık. Vallahi gıcık, billahi gıcık. Ya zıplayanlar gelirse sikerim ha. Vallahi söverim. Ya bir maç daha girdim ya.
Yəni artıracaqlar da.
En iyisi biz çıkalım. Kaydet ve çık. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize öpüyorum. Bay bay. Bay bay.